Hazır mıyız?
Bir saniye dursana.
Ben karşıya sordum, insan gibi açacaklarmış kanka. E yapmayacaklarmış. Öyle dediler. Hazır, koş. Bana hazır at.
Dur dedi, dur Umut dur dedi.
Devam devam.
İçine kadar bas içine.
Ersin Yet'te vur içinde.
Direkt bana koşuyor ya. Apo senin için aldım, Emre'ye bir de alacağım.
Koş, bire koş, bire koş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Koş bire, koş koş koş. Attırma, koş koş, attırma, saplı.
Sıkmaya başla, sıkmaya başla.
Bırakma onu, bırakma torlu. Bırakma. Çeker atı kadara.
Vur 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 vur.
Ölecek kapı, ölecek ölecek.
C C bırak.
seksen olabilir.
Korumalar, koruma Umut yanıma gel. Bana hazır, bana hazır, bana hazır, bana hazır. At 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 at. Magic kafayı tara.
Rage.
En sağdan businessman, businessman. Vur businessman.
Ondayız Okan abi.
Bana çevirdi.
Magic buffer kür.
Setleyelim Okan.
Yanındaki Dot Bit'e vur.
Kaldırdı kaldırdı var torlu.
Tıklayayım.
Meşgul meşgul meşgul.
Destler bizim magi aldı, aldım hazır at tara. At tara.
Önünden Predator, Predator, Predator Z'de hemen.
Tara. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Businessman Z'de. Yarıcan.
Tamam, sıkıntı yok, toru yok adamın. Sakin.
Tam Predator
Kray geldi.
On gel. İçine kadar bas şimdi.
Tek meç. Kür.
At koruma. Bak dinle. Tamam. Meşlik kür.
Tam Mersin Yet'te
At koruma. Tara. Umut geldi mi?
Mersin Yet'te
Bir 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 bir. Tatlı. Bırak. Dön ayağa kadar. Bırak.
Keytur'da.
Tara sonra.
Bir koş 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 koş.
X-Ray. Vura vura.
Buna baktıracağım ben. Destimation hazır, at at koş koş bir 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 bir.
Arkaya Bas içine.
Kapı sana doğru döneceğim.
Bas Bir var.
Toru yok, toru yok.
Bir debitor. Lo.
Preste vursana sonra gidip.
Baksana Meci orospu çocuğum var ya, ekranda görünmüyor oğlum. Gel bana.
Öndeki preste don't donta vur, donta vur.
Ya dön geri, deser bizim gezer attıra. Kanka kovalamaya gerek yok, E yapıyor.
X-ray, X-ray, X'ray hemen.
Ekranda varsa uçum ya. Patoslar sadece.
X-ray'ci.
Onu da aldım.
Al bunu tara.
Meşgul.
Ben businessman'e koş.
Buraya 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 buraya.
Businessman'e vur sonra içinde. Ya da birliğe vur.
Buraya buraya bir bir D B L.
On aldım.
Tamam. Bir sekay Malis.
Tek meşgul.
Dön tara hemen, dön tara, dön tara, dön tara, dön tara.
Dön,
Bileka, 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 tor. Umut'a koş şimdi, Umut'a koş koş koş.
Hasan Kray.
Koş hazır. At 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 at.
Birliğe vur Keytur'da.
Kesersiniz kanka öyle.
Kür dikkat kür.
Dön Rage, Rage, Rage.
Tamam, melek kes birli.
Dön ver, tamam birliğe.
Köpekli bile sol elinde. Baksana kanka ya, anladın mı? Dürbünle reisi oğlum adam, biliyor musun? Bir sefer. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Easy, easy, bırakma onu bir sıra.
Bas bezar vur, bas bezarla vur, bezarla vur, sıkıntı yok.
Bırakma onu, bırakma, bırakma. Bırakma.
Mecbur duracak kapı, duracak, mecbur duracak.
Hadi baş. E, Magic kafayı dön tara.
Ben X-Rage, X-Rage, X-Rage.
Biri süper.
Kür.
Diğer büyük Mersin.
Zerik'ine vur X-Rage tekrar.
Birliğe gel, birliğe gel, birliğe gel.
Bunlar hipnozlu mu?
Yeni birliğe, yeni birliğe, yeni birliğe, yeni birliğe. Arkadan bunlar. Kanka bunlarla uğraşmayın.
Destiri yok kapı, destiri yok, destiri yok, gel.
Tek alacağım, tek alacağım kür aldım.
At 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 at, bas ekranına.
Destiri yok, destiri yok.
Businessman'e vur, businessman'e vur.
Ne böyle böyle tek at, tek at, kes, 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 kes. Masum. Yakaladım, yakaladım oğlum.
Resim üsttekine vur businessman.
Meşti.
Magic kafayı Köpekler pres var, bir içine bir devlet.
Aldım tekini soruyor.
Kray geldi.
Direkt desim maketi hazır mısın? Atlar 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 sıkıntı yok. Atlar, atlar, atlar.
Büyüye vur, büyüye vur, büyüye vur, büyüye vur.
Aynen kesersiniz kanka.
Onlar canavar açamıyor.
Bırak onu, bırak onu, gel.
Kılıç basıyorlarsa uçmuyor.
Kanka o çok sağlam açmışlar.
Ya oğlum,
Bunları kes, köpekleri de çıksın.
Bire koş, bire koş, bire koş, bire, bire otur da bire.
Bana S S
Bak aldım.
Eko dikkat.
Destek kutu da aldım, kutuyu ol. Bırak o. Sen de gel gel, gel, bire gel, bire gel, bire gel, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Kürünü aldım. Durma abi.
Tor, bırakma bunu. Bir bırakma.
Meşler vurabilir, dikkat etsenize.
Amına koyayım.
Vurdum eşler vurdu topla.
Çık, çık, bana çık, bana çık, bana çık, bana çık ya.
Kes lan bizi.
Dön bir koşun, vuruyorlar hala.
Ön en soldan başla.
on kür alacağım. Kür. Arkaya bineyim.
Ne yaptılar?
Aynen aynen vur Price'da vur, bir de Price'da.
Mageleri çağırmış.
Esas.
Devam.
Mageleri çağırmış.
Kray silsene. Seri Kray sil. Seri sil.
Blue Bir saniye, bir saniye.
abi. Blue tazeleme yani.
Hadi go birlikte.
Kray attım.
Go, koş. Vur.
Meşler arkadan gelecek mi lan?
Tek up.
Biri bırakma. Çıkma alma. Bırakma.
Bana
E, bal bal tek durma.
Devreye dönsene, devreye dön, devreye dön.
Durmuyorum abi. Kendini fulleme, durma.
Tamam, bizim Bizim aparatlar.
Vapuru çok güzel kapı.
Kür.
En önden Z'ye bas Predator.
No, reş birde. Reş yok. Tek at.
Dön dön tara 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 gel gel şimdi tara.
Ha, aynen.
Büyük.
Ya büyüye vur, büyüye vur, büyüye vur da.
Kür.
Okan abi çok iyi isim veriyor lan abi.
Bire gel, bire gel. Hadi.
Mage'e gidiyorum. Kür mage.
Teklon gel.
Vapuru yok Apo Sabat.
Koş, bizim ecazlar at.
Bir kür daha attım.
Bırak o. Kötü yok onun.
Tara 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 tara.
Oğlum bu meşler ne yapıyor oğlum burada ya?
Biz de çağırdık abi.
Başka yer mi yok?
Bizimkiler ama biraz kalabalık sanki Apo'm he.
Bir gelirse kanka tohumlu düşersin.
Meşler direkt nükleer atıyor.
At Apo öyle hesabı alın geçin V S pozisyonu tekrardan.
Price siliyor ama sen ya.
Sil abi bitiyor zaten sil yedi sene var sil.
Başka bir şey denememiz lazım. Böyle kesemeyecektik.
Taktik ver kanka nasıl keseceklerini de anlatıyorsun adamlara.
Şey Oynamayı
Bir de pot bas.
Vur birliğe vur, birliğe vur.
Başladılar başladılar.
Bire vur, bire vur. Bırakma bire.
Kim atsana o adamı.
Tek up.
Getirmişsiniz onu.
Kutuya kutuya at bırak o, kutuya at bırak o. Hemen biri var, debitor. Lok.
Apo şimdi biz açalım oyunu. Devam devam açıl oyunu.
C C vur, C C vur, C C vur.
Koş, biliyor koş, biliyor koş, biliyor koş, koş.
Tapa gidiyorum, kapatma.
Evet.
Kör atacağım.
Baş attır kanamayacağım.
On.
Bana vuruyorlar.
Tamam sıkıntı yok.
Tek
Tamam desim bende, desim bende, desim bende. At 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 at.
Abi.
Kör atmaya geleceğim.
seksenli mi lan bunlar?
Mage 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 mage.
Bunlar seksenli galiba bu arada söyleyeyim.
Yo yiyor, Mage yiyor. seksen Mage yiyor.
Çek.
Küre koşuyorum.
Hadi çekmedim bu arada.
Mage bile mage bile mage bile.
Nereye gittik ki oğlum?
Alanı atıyoruz oğlum V S'yi.
Tamam birli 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 koş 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 süper.
Scream dene.
Malis.
On aldım.
Sıkıntı yok.
Kör atmaya geleceğim. Kör atmaya geleceğim. Devam edin. Çıkmayın çıkmayın. Kör.
Evet, darda geziyoruz.
Emre abi Malis'iyim abi.
Kray bitiyor.
Harika.
Buraya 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 meç.
Malis'i meç, Malis'i
Kray geldi.
Sıkışma, sıkışma baba.
Benim Malis geliyor. Bırakma Helbas.
Bana geliyor Arda. Epo, Epo bana geliyor.
Bırakma bırakma.
Apo iyiyiz şu an, iyiyiz şu an iyiyiz evet.
Döndü döndü destleri yok koruyamazlar.
Link attı.
Bir link attı Umut. Sağdan kapat.
Umut çık git. Umut
Bana at, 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 bana at koş.
Umut hazır.
Emre abi al.
Al al.
Ben geçtim önüne.
Koş buradan.
Çok iyisin lan Okan abi.
Mage süper.
Kör bir daha.
Hel yok.
Kör.
Hiçbir şey yok.
On da aldım.
Taplı Mage'ye Malis geliyor.
Emir kür.
Götürüyorum götürüyorum götürüyorum. Patri'ye de sattım, geldim tekrardan.
Mage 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 mage.
Sıkım at sıkım at sıkım at.
Emre abi seksene koş.
Fezar bas. Sıkım at.
Koşuyorum koşuyorum.
Mage mage bırak Mage Malis. Le.
Şu an geliyorum ben. Desim yok, geldim.
On aldım bir de.
Çok iyi.
Kanka arkaya dön arkaya dön şu bilelim torlu. Demedi.
Bırakma Birliği, bırakma Birliği, bırakma Birliği.
Koruma çekmesin
Epo birlik atabiliriz.
Ya.
Kürdan sonra desin bende.
Attır Okan. Evet,
At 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 at.
Alex kür.
Koş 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 sağlı koş.
Atacağım şimdi.
Ben süperliyim çıktım.
Ben gelemedim ki oraya.
Koş gel. Aldım onu.
Öleceğim ben,
Mece koş, mece koş, mece koş, biliyor koş, biliyor koş.
Ben de Ben de mage.
Okan abi evet.
Bana getirdi.
Evet,
Kapattı kapı.
Beni verecek tekrar.
Le.
Eko'ya dikkat etsenize kafasına.
Kür at Apo bana, bana at Apo.
Kray
Kray attım birbirinize.
Eko'ya dikkat.
Uzan.
Devam et, kray attım, devam et.
Eko'ya dikkat. Presiniz yok orada.
Allah'ını guardını var ya.
Sıkıntı yok.
Tamam buffer hazır, buffer açık, buffer açık, buffer açık. Dön taraf. İçine kadar.
Bir daha açalım, bir daha açalım. Bir daha, bir daha.
Bas içine. Koş direkt, buffer'a vur.
Oyun kurmasına izin verme.
Buffer Malis'i, buffer Malis'i.
Evet sürekli.
Vur desin benden sonra hazır.
Oyun kurmasına izin verme. Emre abi koş buradan.
At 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 solu koş.
Koş koş sıkıntı yok. Koş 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 koş.
Doluyor doluyor doluyor. Atamıyorum zaten.
At at tamam at at.
Çekeceğim çekeceğim.
El düştü lan, sabah el düştü galiba.
Baksana kanka yani adam yani.
Niye köyünde aldı?
Ben normal oynuyorum.
Karaya atsana arkadan karaya at, yakaladık Apo.
Vuruyorlar vuruyorlar.
Dört varıyoruz abi.
Sıkım at sıkım at sıkım at oldukça.
Ben de aldım Apo. Yo yo iyiyiz iyiyiz sıkıntı yok. Bir linkini alabiliyoruz mu bir tane daha?
Alacağız.
Evet beşte beş vuruyor şu anda. Ölecek lan.
Apo adamın üstüne koşuyorsun lan.
Ölecek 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 vur. Sıkım at.
Kür gelse birkaç tane biz aslında iyi olurdu da.
Sıkım at sıkım at.
Köprüye gidiyor.
Geliyor alanda alanda.
Değil ki.
Köprüye doğru gidiyoruz.
Tamam geliyorum.
Emre abi aldım. Almıyorum.
Bak abine vuruyor musun sen?
Evet evet evet.
Emre abi aldım koş küre.
Onun mecmalis le.
Eko'ya dikkat
Bir link aldık evet şu an.
Bana şu bile vur da bile bile vur.
Apo bir link olmayabilir açıkçası.
Gidiyor ön kapı ya. Ya geri gel at koruma at koruma at koruma ön taraf. Geri gel at.
Dur atla. Ölme kür.
Onlar da korumalı ön taraf.
Şey turda
Tam mage'ine gitmedi Apo da. Ya beni kapatıyor kanka. Nereye
Onlar da korumalı.
Bildeyiz.
Tamam bile vur bile koş bile koş bile koş bile koş.
Ya bu range almaya çalışıyorum da ölme sakın.
Yok hayır.
Kray geldi.
Bana hazır bana koş bırak onu bırak bırak gel bana bana koş bana koş hazır. At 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 at.
Benim kalmadı Apo.
Bas şimdi bas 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 bas.
O da vuracak.
Sonra gittim geliyor Apo.
Emre abi aldım seni. Almıyorum.
Evet evet evet.
Emre soldan kapat Emre soldan kapat.
Oğlum suya gidiyor ki adam.
Soldan kapat.
Bora'ya gidiyor. Farm'a mı gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Kanka
Durup estiyek oturarak gelsin.
Sövün yani. Sövün. Geri gel ya. Mal oğlum bunlar.
Diğeri var istedi.
İyi be satıyoruz ya kanka.
Lan vur şu geri Lan vur lan şuna oyna bak. Biliyor vur.
Eko dikkat.
İçine kadar bas içine bile vur.
Bayağı iyi V S atıyorsunuz yani.
Ne biliyor vur, ay biliyor.
Otur kalk.
Abi siz gidiyorsunuz alanın dışına, bir de oturuyorsunuz amına koyayım ya.
Allah amına koyayım ya.
Umut Aysas'ın.
Tekrar gidelim hadi alana yürü apam, hadi gel apa, alana gidiyoruz apa.
Dedim
Gel gel.
Hadi blink bitene kadar.
Yürü bakayım ya alana, yürü bakayım gel.
Hadi gelin bir alana ya bakayım, gelin baba ya.
Şimdi bekleyelim kanka şimdi adamın bir de. seksen küllerini bekleyelim.
Geç abi alana bekle. Adamların blinki bitene kadar V S var kanka, devam sonra duruyoruz.
Bilgi olsun başlayacağız kanka tekrar. Yazdılar bana WhatsApp'tan. Kanka bilgimiz bitti dediler, biraz E yaptık, kusura bakmayın yalnız, sıkıntı yok kanka.
Yok şey.
Sıkıntı yok kanka.
Kanka V S parti değil ya.
Kanka keyfine girdim ya. Bir S C'line girmiştim de. Video çekecektim.
Alana ben mi der? Ben gel geçerim ama ben sıkıntı yok. Ben oradan oynarım.
WoW'la gideceğiz herhalde oradan, sıkıntı yok.
Kanka biz burada oynayalım. Ee, bu, burası zaten M S E
Oradan da WoW'la gideceğiz.